Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İzhar kitabından 124. sayfadayız. Elif-nun maddesinin inne okunduğu yerleri okumuştuk, gördük. Şimdi enne okunduğu yere bakalım. Elif-nun maddesinin enne okunduğu yer. Bundaki özellik de müstakil cümle olamayan yerlerdedir. Ve futihat fethalandı. Yani elif-nun maddesi fetha olarak enne okundu. Ne oldu halde? Faileten. Fail oldu halde. Demek cümlenin bir parçası fail olduğu yerde ne oldu? Fetha okundu. Nahuni gibi belagani bana ulaştı. Ne enneke kaimun. Senin kıyamın. Belagani. Belagani bana ulaştı. Ne? Enneke kaimun değil mi? Bu ke ne oluyor? Ennenin ismi. Evet. Ennenin ismi. Bu ismidir. Bu ise haberi. Haberi. Ne demiştik? Enne ismini, haberini mastar teviline, müfret teviline sokar. Şimdi nasıl anlayacağız bunu? Belaga ulaştı ni bana. Belaga fiil ni meful. Burası meful. Mef'ul. Bu nedir? Fiil. Fail nerede? Ne ulaştı bana? Enneke kaimun. Senin kıyamın. Yani bunu enneke kaimun. Bunu ne yapacağız? Şöyle komple hepsini fail yapacağız. Bunu işte enne ne yapıyor? Hepsini toparlıyor. Hepsini tek bir lafza indirgiyor. Haberinden mastar alacağız. İsmini ona izafe edeceğiz. Ke. Kıyamuke. Yani. Bak kıyamu. Belagani bana olsun ne? Kıyamuke. Senin kıyamın. Haberinden mastarını alıyorsun. İsmini ona muzaf ileyh yapıyorsun. Kıyamuke. Enne ne yaptı bunu demek ki? Toparlayıp tek bir lafız hükmüne indirgedi. Mastar tevil diyoruz buna. Bu şekilde ne oldu zaman? Belagani bana ulaştı. Ne? Enneke kıyamın. Kıyamuke. Senin kıyamın. Ve mef'ulete mef'ul oldu halde gene enne okundu. Nahu alimtu enne zeyden kaimun. Bu geride geçmişti. Alimtu inne zeyden le kaimundu orada. Demek ki haberde lam olsa o zaman cümledir. İnne okunur. Ama lam olmayınca ne oldu? Enne zeyden kaimun toplamı mefuldür işte. Alimtu bildim. Alime fiil tü fail. Enneke enne zeyden kaimun meful. Yani kıyame zeydin. Mastar tevilinde kıyame zeydin. Anlaşıldı inşallah.
Ve müpteda müpteda olduğu halde bak müpteda ibarede kelamda müpteda iptida demiyor. Müpteda haber ayrı, kelamın ilk konumunda olmak ayrı. O ilk konumunda olmak inneye aittir. Müpteda olmak buna da olabilir. Niye? Çünkü kelam bir parçası demektir. Nahu indi enneke kaimun. İndi benim yanımda sabittir. Burası haber. Öne geçmiş. Ne? Enneke kaimun. Senin kıyamın yani kıyamuke. Müpteda kıyamuke. Kaimden mastar alıyoruz. Kefi ona izaf ediyoruz. Muzaf yapıyoruz. Kıyamuke oluyor. Ve muzafen ileyha. Muzaf ileyh olduğu yerde de enne okunur. Nahu iclis haysu enne zeyden calisun. Misalinde olduğu gibi. İclis otur. Haysu şu mekandaki enne zeyden calisun. Yani cülûsü zeydin demektir. Calisun isim fail. Ondan çıkan mastar, bulunan mastar cülüs. Cenesi yeclisüden cülüs mastar var. Cülûsü zeydin. Haysu geldi başına. Evet. Haysu cülûsi zeydin oluyor. Haysu muzaf, cülûsi zeydin muzaf ileyh oluyor. Demek ki enne zeydin calisun komple nedir? Muzaf ileyh makamındadır. Zeyd'in oturduğu mekanda otur demiş oldu. Ve ba'de lev, levden sonra gelirse enne okunur. Niye? Lenne çünkü o failun. Lenne çünkü o levden sonrası failin faildir. Bak nahu lev enneke kaimun lekâne keza. Lev enneke kaimun lekâne keza. Ne demek? Ey lev sebete. Lev enneke kaimun. Lev sebete. O sebete geldi oraya? Çünkü levden sonra fiil var. Lev sebete. Lev şart edatı ya, orada fiil gizli. Lev şart sebete sabitse ne kıyamuke. Bu ne geldi? Enneke kaimun. Kaimundan mastar aldı kıyam. Keyfi ona izaf etti. Kıyamuke. Gördün mü? Bak tevil neymiş? Lev sebete kıyamuke. Haber nerede? Lekâne keza demişti ya orada. Cevap. Cevap orası. Lev sebete kıyamuke. Şayet senin kıyamın sabitse lekâne keza şöyle şöyle olur diyoruz. Demek ki levden sonra bir fiil var. Enneke kaimun ne oluyor? Onun fail olur. Ve ba'de levla. Levla'dan sonra gelirse gene enne okunur. Niye? Lenne çünkü sonra o levla'nın sonrası mübtede mübtedadır. Nahvu mübteda olunca da enne okunur. Nahvu levla enneke zahibun lekâne keza. Misalde olduğu gibi. Levla enneke zahibun lekâne keza. Yani levla zehabuke. Zehabuke nereden geldi buraya? Enneke zahibun. Zahibun isim faili. Mastar zehab. Zehab mastarı. Zehabuke. Kef onun muzaf ileyhi oluyor. Ve zehabu okuyoruz. Niye? Çünkü levla'nın de ne oluyor ondan sonra gelen? Müpteda oluyor. Orası müpteda yani. Levla zehabuke. Şayet senin gidişin olmasaydı nedir olmasaydı? Mevcudun. Mevcud olmasaydı şöyle şöyle olurdu. Lekâne keza şöyle şöyle olurdu. İyi ki gittin ya. Demek ki levla zehabuke burası müpteda, mevcudun haber.
Ebadem ma, ma'dan sonra hangi ma? El mastariyeti, mastar ması. Öyle ma ki yine et tevkitiyeti vakit bildiren mastar manası. Dan sonra gelirse enne okunur. Niye? Lene çünkü o mastar manasından sonra gelen kısım failün faildir. O faildir. Nasıl oluyor fail olması? Lihtisasi mel mastariyeti. Lihtisasi ma. Ma has olduğu için. Öyle ma ki el mastariyeti. Mastar ması ait has olduğu için neye? Bil fiil fiile. Demek ki mastarlarda mastar ması vakit bildiren bir mastar ması olduğu için orada bir fiil takdir ediliyor. Fiil varsa o zaman fail gerekir. Demek ki mastar ması sonra gelirse fiil olacağı için o fiilin fail olan konumdaki elif maddesi de enne okunur. Nahvu ne gibi? İclis ma enne zeyden kaimun misalinde olduğu gibi. İclis ma enne zeyden kaimun. Yani ma sebete, demek ki ma'dan sonra ne var? Sebete var. Enne zeyden kaimun. Yani bir mana müddeti sübuti kıyamı zeydin. Ma sebete neymiş? Müddet. Sübut sebeteden geliyor fiilden. Ma'dan müddet alıyorlar. Sübut sebeteden sübut alıyorlar. Kıyam-ı Zeyd nereden çıktı? Enne Zeyd'den kaymunun. Kaymunun mastarı kıyam. Zeyd'un muzafili oluyor. Kıyam-ı Zeyd'in. Yani demek istiyor ki Zeyd'in kaim olduğu müddetçe sen de otur. İclis otur. Ma ol müddetçe ki enne Zeyd'den kaymun kıyam-ı sebete kıyam-ı Zeyd'in. Sebete sübuti kıyam-ı Zeyd'in. Müddeti sübuti kıyam-ı Zeyd'in. İclis otur. Müddeti sübuti kıyam-ı Zeyd'in. Zeyd'in oturma müddetince sen de burada Zeyd'in ayakta durması müddetince sen de burada otur. Bu şekilde tevillerle elif maddesi ne oldu? Enne okundu. Zeyd'in kaymunda kıyam-ı Zeyd olarak ne yapıldı? Mastar teviline dönüştürüldü. Ve huruful cer, harf cerden sonra da ne okunur? Enne okunur. Nahu acibtu, ben şaştım. Neden? Min enneke kaimun. Senin kıyamından. Min kıyamike. Enneke kaimun kıyamike tevilinde. Min ne yaptı? Onu ediyor. Ba'de hattal atıfeti. Bu işte hattal atıfeti atıfı hatta iptidai hattası değil. Atıfı hatta. Neye atıfe? Lil müfredi. Müfred bir lafzı. Cümleyi değil. Cümle olsa gene orada elif maddesi inne okunur. Cümle olduğu için. Müfred bir lafzı. Cümle olamayan bir lafzı. Atfeden bir hattadan sonra gelirse gene enne okunur. Nahu. Araftu buldum, bildim umureke sen işlerini. Hatta öyle ki bildim enneke salihun senin salih olduğunu da yani salahını da. Yani hatta salahake. Araftu umureke atıf hatta salahake. Salihundan salah mastarını alıyoruz. Kefi ona izafe ediyoruz. Salahake. Niye nasıl bakıyoruz? Çünkü umureke atıftır. Araftu umureke hatta salahake demektir. Evet. Anlaşıldı inşallah. Ve ba'de müz ve münzü. Müz müzden sonra gelse enne okunur. Nafu ma re'eytuhu müz enneke kaimun. Ma re'eytuhu onu görmedim. Ne müddetçe müz enneke kaimun. Müz orada muzaf oluyor.
Yani enneke kaimun kıyam, evet, kıyamike olmuş oluyor. Müz ne yapıyor? Müz kıyamike. Onu ne yapıyor? Cer ediyor. Ma ra'eytu onu görmedim. Ne vakitten beri? Müz kıyamike demektir. Senin kaim olduğundan beri onu görmedim. Evet. Bu şekilde de 10 yerde tahminen enne okunuyor. Ve haysu şu yerdeki caizdirine takdirani iki takdir. Yani mastar tevili, müfret tevili veya cümle okunması takdiri olan iki yerde cazel emrani iki iş, iki türlü okumak yani inne ve enne okumak caizdir. Ne gibi? Bu yeri misal kelleti ol bir yer ki vakat vak olduğu elifin maddesi neden sonra ba'de fail ceza. Ceza cevap fasından sonra gelen yerde elifin maddesi iki türlü okunur. Nahu men yükrimni fe inni ükrimuhu. Men yükrimni kim bana ikram ederse fe inni ben ükrimuhu ona ikram ederim. Ben de ona ikram ederim. Şimdi fein küsiret ya da fein keserte fein küsiret eğer kesrelenirse ya fein keserte sen bunu kese yaparsan inne yaparsan fel mana ne olur? Fe ene ükrimuhu. Yani men yükrimni kim bana ikram ederse fe inni ükrimuhu demek fe ene ben ükrimuhu ona ikram ederim. Ben de ona ikram ederim. Ve in fetahte eğer fethalarsan fel mana ne olur? Fe ikrami benim ikramım İyyahu sabitun. İyyahu ona sabittir. Bak yani men yükrimni fe enni ükrimuhu dediğin zaman fe enni ükrimuhu fe ikrami ükrimuhu hu'yu ayrıdan ükrimden ikram mastarı alacaksın. İkram ni innideki ye'yi ikrami diye kendine hesap edeceksin. Ondan sonra hu zamirini ayırdığımız için iyyahu olacak. İkrami iyyahu. Benim ikramım ona ne olacak? Ona ne oldu? Sabitun işte. Haber istiyor. Dolayısıyla mastar teviline dönünce noksan kalıyor. Oraya bir haber gerekiyor. Bu şekilde mana değişir. Ve tuhaffeful meksuretu inne meksur hafiflenir. Fe yelzemul lamu lam getirmek lazım gelir. Nereye? Fi haberi haberine. Demek ki hafiflenince habere lam getiriliyor. Nahu evet fi haberi haberine. Ve cüz caizdir. O zaman ilgauha amelden boşalınması, amel ettirilmemesi de caizdir. Tabi duhuluha tabi olması caizdir. Ala fiilin fiil üzerine. Nasıl fiil? Neden olan fiil? Min ef'alil mübtedei mübteda haber. Yani tabelde mütaber haber olan iki tane kelimeyi kendine haber, isim haber alan kelimelerin başına bunu yaparsın. O zaman getirebilirsin. Nahu kavli Teala şu ayette olduğu gibi estağfurullah. Ve inkânet lekebireten. Ve inkânet bak ve in orada muhakkak. Kânet oldu. Nedir oldu? Lekebireten elbette ağır geldi. Büyük geldi. Namaz adamlara zor geldi. Burada in neydi? Hafiflenip ne yapıldı? Fiil üzerine, nakıs fiil olan kâne üzerine alındı. Haberine de lam geldi. Anlıyoruz ki burada in nedir? İnneden hafiflenen indir. İn şartiye değildir ha. Yani şöyle mana verme oraya. İnkânet şayet olsa Şart manası verirsin böyle olur. O zaman lekebiretün elbette büyük olsa o zaman haber nerede? Cevap nerede? Değil. Ve inkânet muhakkak oldu. Nedir oldu? Hiye o namaz. Lekebiretün elbette ağır geldi. Evet. Ve inne zunnuke leminel kâzimi. Elbette seni yalancılığını zannediyoruz diyor. Adamlar peygambere böyle diyorlar haşa. Ve inne zunnuke, bak orada innedir. İnneden hafiflenen indir. Muhakkak ne zunnuke seni zannediyoruz. Leminel kâzimi. Elbette yalancılardansın diye peygambere itiraz ettiler. Ve tukaffef hafiflenir. El meftuatu. Enne-i meftuat hafiflenir. Ne yapar? Fetamel bu amel eder gene. Hafiflendiği zaman yine amel eder. Nerede? Fi zamiri şe'nin. Şan zamiri. Durum zamiri. Şan zamiri demek evvelinde döneceği bir yer olmayan zamir. Evveli bağlantılı olmayan bir zamir. Öyle şan zamiri ki mukadderin takdir edilen, orada varsayılan bir zamir. Ondan eder. Yani onu kendi isim alır. Bu durumda elzemu lazım gelir. Ne en yekûn olması, ne vakitte kableha kendinden önce ne olması? Fiilin bir fiil olması lazım gelir. Bir fiil bulunması lazım gelir. Neden olan? Min ef'ali tahkik. Tahkik fiillerinden, kesin bilgi bildiren fiillerden bir fiil olması gerekir. Misal nahnu gibi. Alimtu en zeydun kaimun. Alimtu bildim ben en şan durum şu. Bildiğim bir durum şu. Zeydun kaimun. Zeyd kaimdir. Ne olduğuna bak. En şanda amel etti. Hu isminin kendine zamirini kendi isim aldı. Zeydun'un da kendine haber aldı. Bildiğimiz Zeyd kaimdir. Evet. Ve tedhulu girer alel fiili. Fiile girer bu en o zaman. Mutlaka mutlak olarak. Bütün fiillere. Nakıs olsun, diğeri olsun. Ama inne neydi? Hafiflediği zaman müpteda haber alan nakıs fiillere giriyordu. Elzemuha bu durumda buna lazım gelir bu ene. Neyle beraber? Mal fiili fiille. Öyle fiil ki el mutasarrifi tasrif edilen, sigalanabilen fiillerden bir fiile girmişse onunla beraberken lazım gelir. Hem de öyle fiil ki gayret şartı ve dua. Şart ve dua değilse. Şart ve dua manası olmayan, tasrif edilebilen, mazı, muzarisi, emir çekilen fiillerden bir fiille beraber gelmişse lazım gelir. Ne lazım gelir? Harfun nefyi, nefi harfi, olumsuzluk harfi. Nahu. Alimtu en la tekumu. Alimtu ben bildim. Neyi? En şan. Durum şu ki la tekumu sen kaim değilsin. Bak ne oldu orada? Nefi harfi geldi. Tekumu nedir? Tasrif edilmiş fiildir. Evet de es-sinu sin lazım gelir. Nahu kavli Teala estağfirullah. Alime en sekûn. Alime bildi. Neyi? En şan sekûnü yakında olacağını. Yakında olacak olayı bildi. Sekûnü da sin var. Ev sefe sefe lazım gelir. Ev kat kat lazım gelir. Nahu alimtu en kat tekumu. En şan kat tekumu muhakkak kaimsin. Bildim.
Velev kâne gayre mutasarrifin. Velev kâne şayet o fiil olsa nedir olsa gayre mutasarrifin. Tasrif edilmeyen, çekilmeyen yani mazi muzarisi olmayan donuk fiilse, ev şarttan veya şart fiili ise, ev duaen dua fiili ise o zaman la yahtacu ihtiyaç duymaz o elifin maddesi ne ila ehadi hazil huruf şu harflerden birine sin, sefe, kata ihtiyaç duymaz. Nahu kavli teala şu ayette olduğu gibi ve en asa en yekûne kad ikterebe celun. Ve en şan asa. Bak asanın evveline geldi. Asa nedir? Camittir. Asanın muzarisi yok. Yası değil. Asa. Bu donuk. En asa en yekûne ve en asa umulur. En yekûne olması umulur. Ne? Kad ikterebe celun. Ecellerinin yanaşmış olması umulur. Ve kavli teala şu ayet-i kerimede tebeyyenet açığa çıktı. Ne el cinnü anlaşıldı ki cinler, cin tayfesi en şan levkânu bak lev şart fiili. Levkânu şayet olsaydılar ya'lemûne bilseydiler ne el gaybe gayb bilseydiler ma lebisu fil azabil mühin. Alçak eden azapta kalmazlardı. Süleyman Aleyhisselam gözü önünde vefat etmiş. Bastonuna yaslanmıştı. Öyle ölmüş. Ruhu çıkmış. Onlar zannediyor ki Süleyman Aleyhisselam yaşıyor. Gene işe devam ediyorlar. Devam ettiler. Kudüs Mescid-i Aksa yaptılar. Ya. Şimdi Yahudi yıkacak onu Allah muhafaza. Şimdi sonra bastonunu böcek yiyince düştü. Aa dediler bu ölmüş ama bırak gittiler. Hani bak kaç gün orada kaldı. Belki kaç ay orada kaldı bilemediler. Demek cinler gaybı bilmez. Cinciler gaybı bilmez. Alamet varsa alametle bir yere baktırıyorlar. Röntgen gibi, kamera gibi düşün. Kamera koymuş bir yere orada bakıyorlar. İşte cin gidiyor bir yere bakıyor diyor ki orada bir şey var. Doğru diyor sonra doğru. Çok ekstra de yalan söyler. O yüzden salih kimselerle hasta masta okuma işleri salih kimseler olsun. Burada şimdi ne oldu? Şart fiili olduğu için ne olmadı? Sin, se, fe, kat ve nefi harfi gelmedi. Ve kavli Teala şu ayet olduğu gibi evvel hamisetu beşincide kadın şöyle der. En şan gadaballahu aleyha. Gadaballah Allah'ın gazabı olsun aleyha kadın üzerine. Yani zina etmişse kendini aleyhine beddua ettirmek için böyle söylüyor. Bu yemini yaparsa ne olur? Kurtarır. Beşincide böyle diyor. En gadaballahu aleyha. Gadabe gazap etti Allah Allah aleyha onun üzerine. En şan. Burada demek ne var? Beddua var. Ve tuhaffefu hafiflenir. Ne kenne kenne de hafiflenir. Evet. Fetulga ilga edilir. Amel iptal edilir. Alel efsah. Fasih lügatta amel edemez. Nahu ken sedyahu hokkani. Sanki iki göğsü hokka gibidir. Bunda az bir iş var mı yazalım? Diğerleri kolay bunlar. Kendiniz artık çözersiniz. Bunu yazalım. K N. K N neydi bu? K N oldu.
Evet. Kense diyahu hokkani. Hokkani demek hokka. İki tane hokka. Kense diyahu hokkani. Evet. Aslında k'ni kaldı buradan. Sediyahu hokkani. Müpteda haber. Sediyahu aslında neydi? Şurada bir nun vardı. Sediyani. Kalemani. İki kalem. İzafete girince kalemahu. Hu onun kalemi diyeceğiz ya, o izafete girdi. Muzafile gelince oradan ne olur? Tenvin ve nun düşer. Burada nun var. Nun düştü. Sediyahu onun o güreşçinin iki göğsü. Pehlivan adam zeytinyağı sürmüş. Güneş vurunca parlıyor. Onu gören şair bir beyt okumuş. Yanlış mana çıkarma yani şimdi. Düzgün mana anlayalım. Pehlivan adamların böyle göğüsleri parlar. Yani onun göğüsleri diyor sanki iki göğsü hokka hokka gibi. Hokka kalem mürekkep hokkası. Mürekkep hokkası. Bunun içine kalemi korlar. Mürekkep hokkasıdır bu. Bunun içine mürekkep vardır. Kalem batırırlar, çıkarırlar, yazarlar. Eskiden kalem hokkaya konuyordu. Mürekkep hokkanın içindeydi. Hokkaya benzetmiş. Şair böyle bir şey konuşmuş. Şimdi bizim burada aradığımız nedir? Keen ne oldu? Harflendi. Ameli iptal edildi. Bak ya eğer amel etseydi ne olacaktı? Burada eğer bu keen amel etseydi, yani tesir etseydi, amil olsaydı ne olacaktı? Sediya şurada bak şu elif nedir? Tesniyenin ref alametidir. Şu anda bu reftir. Burada bak reftir. İkisi de ref alameti bu. Müpteda haber. Bu ne yapamadı onu bak ismi nasb edemedi. Nasb etseydi ne olacaktı? Sed yeyhi olacaktı. Sed yeyhi. Ne olacaktı? Nasb, çünkü tesniyenin nasbı cerine ile yeredir. Sedyeyni y'den nun düştü. Sedyeyhi olacaktı. Amel edemek demek. Tukaffifu lakinne lakine hafiflenir. Fe yecibu vaciptir, gereklidir. İlgauha amelini iptal etmek bunda vacip oluyor. Gerekli oluyor. Nahu ma caeni Zeydun bana Zeyd gelmedi. Ma caeni bana gelmedi Zeydun Zeyd. Ve lakin fakat işte lakin neydi biliyorsunuz? İstidrak. Kapalılık kaldırmak için söyleniyor. Lakin fakat amrun amr ne oldu? Hadırun amrun hadırun hazırdır. Bak lakin lakin neydi? Lakin oldu. Amrunu nasb edemedi. Amrun hazır fakat amr hazırdır. Evet. Ve cüz caizdir henezin bu durumda bu amel iptal edilince ne duhulu huma hangisinin huma ikisinin ikisi hangisi? Biri keenne diğeri lakinne. Hafiflenince keen ve lakin olunca bunların dahil olması girmesi caizdir. Ne üzere? Alel fiili fiil üzerine girebilir. Nahu keen kâme zeydün keen sanki kâme kâme kim zeydün zeyd? Sanki Zeyd ayaktadır.
Ve ma kâme Zeyd, Zeyd kaim değildir. Ve lakin fakat kâde oturdu. Ne oldu bak? Fiilin evveline geldiler. Böylece değişik manalar elde edilmiş oluyor. Velhamdülillah Rabbil alemin.